Kıymetli vatandaşlarımız, değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi tüm dünyadaki felaketler, ülkemizde de Akdeniz ve Ege'de orman yangınları, Batı Karadeniz'de ise sel felaketleri olarak yaşandı. Bu felaketlerin yaşandığı kentlerimizde devletimizin tüm imkanlarıyla etkin çözümler üreterek ve hızlı müdahalelerde bulunarak milletimizin yanında olmaya devam ettik. Havadan, karadan, denizden karşılanabilecek tüm ihtiyaçlara en kısa sürede yanıt verdik. Adeta ulusal bir seferberlikle bölgelerimizin yardımına koştuk. Tıpkı 26 Ağustos günü başlayan ve 30 Ağustos 1922 Çarşamba günü zafer ilan edilen, 9 Eylül'de İzmir'de bayrağımızı göndere çekilmesiyle sonuçlanan büyük taarruzda olduğu gibi, aziz milletimiz, bu yıl 99. yıl dönümünü kutlandığı 30 Ağustos Zafer Bayramımızı tebrik ediyorum. Bizlere bu zaferi armağan eden Kurtuluş Savaşımızın Başkomutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle, şükranla yad ediyor. Tüm şehitlerimize ve gazilerimize Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Biz bu zaferi milletimizin birlik ve beraberlik ruhu, eşsiz dayanışması ve vatan sevgisiyle dolu yürekleriyle kazandık. Bu yüce gönüllülük milletimizin en büyük güç kaynağıdır. Hamdolsun milletimizin bu birlik ve beraberlik ruhu hiçbir zaman kaybolmadı. Tarihimizin her döneminde olduğu gibi bugün de karşılaştığımız bütün zorluklar ve felaketler karşısında tüm mazlumlar ve mağdurlar için birlikte mücadele ediyoruz. Bunu 11 Ağustos'ta Batı Karadeniz bölgemizde yaşadığımız son yılların en büyük sel felaketi sonrasında da gördük. Devlet ve millet omuz omuza vererek 11 Ağustos'tan bugüne kadar açılan yaraların sarılması ve hayatın en kısa sürede normale dönebilmesi için zamana karşı selden etkilenen vatandaşlarımızın yanında ve yakınında olduk. İlk günden itibaren başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere bakanlarımız, milletvekillerimiz ve yerel yönetim unsurlarımızla birlikte yoğun ve verimli çalışmalar gerçekleştirdik. İktidarımız boyunca yaşanan afetlerden dün olduğu gibi bugün de devlet olarak milletimizi hiçbir zaman yalnız bırakmadık.
Afetlerin sırası ve sonrasında kurumsal ve profesyonel yaklaşım ve çözümlerle süreçlere müdahil olduk. Yarın da böyle olacaktır. Değerli basın mensupları, yaşanan sel felaketinde Kastamonu, Bartın ve Sinop illerinde yaklaşık 200 kilometrenin üzerindeki yol kesimlerinde hasarlar oluştu. Selin hemen ardından itibaren kapanan yollarımızı açmaya başladık. Bugüne kadar yapılan çalışmalarla birlikte tüm yol kesimlerindeki hasarları tamamen giderdik. İller özelinde özetlersek, Sinop'ta 564 kilometre yol ağımızda toplam 100 kilometreye yakın kesimde hasarlar oluştu. Bugüne kadarki çalışmalarımızda yollardaki bakım onarım işleri tamamlanarak yollarımız tamamen trafiğe açılmıştır. İyileştirme çalışmaları devam etmektedir. Selin ardından Ayancık Çayı üzerindeki tüm köprüler hasar görmesiyle birlikte adeta bir adaya dönen Ayancık ilçemizdeki ulaşımı ivedilikle hizmete almak üzere çalışmalara başladık. Karayolları Genel Müdürlüğümüz ve DSİ Genel Müdürlüğümüz çalışmalarıyla dolgu ve tahkimatlarla hazırlanan bölgede Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından montajı yapılan çelik köprüyü trafiğe açtık. Yine Ayancık Çayı üzerindeki kutu menfez kullanarak çift yönlü araç trafiğine müsaade eden ve yaya geçidine de imkan veren geçişi 18 saat gibi kısa bir sürede hizmete aldık. Ayrıca Ayancık Sanayi Sitesi bölgesindeki zarar gören iş yerlerinin kalıcı binalar yapılana kadar geçici olarak hizmet vereceği iş yerleri sanayi içerisinde belirlenen sahadaki çalışmaları da tamamlıyoruz. Kastamonu'da da 553 kilometre uzunluğundaki 10 adet yolun 75 kilometrelik kesiminde hasarlar meydana gelmiştir. Bugüne kadar yapılan çalışmalarla 75 kilometre uzunluğundaki yollarda bakım onarım işleri tamamlanarak 10 adet yolumuz tamamen trafiğe açılmıştır. İyileştirme çalışmaları da devam etmektedir. Yine Çatalzeytin Türkeli ilçelerini bağlayan Çatalzeytin Köprüsü üzerine geçici olarak 2x2 prefabrik menfezler yerleştirmek suretiyle 18 Ağustos 2021 tarihinde geçici köprü yapılarak trafiğe açılmıştır. Kastamonu'da 47, Sinop'ta 31 adet yıkılan ve hasar gören köprülerin yerlerine acil ulaşım yollarını ve geçici köprüleri tahsis ettik. Ekiplerimizin üstün gayreti ve büyük bir dayanışma ruhu ile devlet millet el ele sel felaketinin yaşandığı kentlerimizden Kastamonu'da afetin izlerini siliyoruz. Bartın'da ise sel felaketi sebebiyle 111 kilometre uzunluğundaki 3 adet yolun 50 kilometrelik kesiminde hasarlar oluştu. Yaptığımız çalışmalarla tüm hasarlar giderilerek 111 kilometrelik yol kesimi tamamen trafiğe açılmıştır.
Selden dolayı yıkılan Kozcağız Kumluca Abdipaşa il yolumuzun 21. kilometresindeki Kumluca 2 köprümüzün yerine de geçici olarak yapılan panel çelik köprüsü de hizmete alınmıştır. Dayanışmanın ve bir olmanın değerini bir kez daha anladığımız bu zor günlerde Batı Karadeniz'de kardeşliğin öyküsünü yazdık. Milletimizin yüzündeki gülümseme ve onların duası en kıymetli ödüldür bizim için. Değerli arkadaşlar, selden zarar gören tüm yollarımızın, kalıcı projelerimizin planlarını tamamladık ve yapımlarına başladık. Hızla hizmete aldığımız geçici köprülerimiz yerine de kalıcı olanlarını 2 ay gibi kısa bir sürede tamamlamayı hedefliyoruz. Sel felaketinin hemen ardından hava yolu ve deniz yolu ile vatandaşlarımızı mahsur kaldıkları yerlerden alıp güvenli bölgelere naklettik. Sel felaketi sonrasında Sinop, Ayancık ve Türkeli'nde bulunan vatandaşlarımızın araçlarıyla tahliyesi için bölgeye arabalı vapur getirdik. Ortalama 50 araç kapasiteye sahip arabalı vapur ile vatandaşlarımızı araçları ile birlikte Kastamonu'nun İnebolu limanına güvenle ulaştırdık. Diğer taraftan Türkeli ve Çatalzeytin arasındaki geçişi sağlayana kadar geçen sürede dileyen vatandaşlarımızı da helikopterlerle naklini sağladık. Ayrıca selin denize taşıdığı tomrukları römorkörlerimizde ilk defa gerçekleştirilen ağ sistemi kullanarak topluyoruz. Bu şekilde deniz araçlarının seyri ve balıkçılarımız için faaliyetlerini gerçekleştirmeleri yönünde emniyeti de sağlamış oluyoruz. Değerli arkadaşlar, devletin eli olarak her şartta ve durumda halkımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Gücümüzü, enerjimizi ve motivasyonumuzu halkımızın afetin ilk gününden itibaren gösterdikleri sabır, destek ve sevgiden alıyoruz. Sel felaketinin ilk gününden bu yana askeriyle, siviliyle, görevli ve gönüllüsüyle ve 7/24 esasına göre verdiğimiz bu mücadelede bizlerle birlikte tüm çalışmalarımızı yerinden takip eden sizlere de teşekkür ediyoruz. Gün oldu hasar tespitinde bulunduk. Gün oldu tahliyelerde yer aldık. Gün oldu selde hayatını kaybeden vatandaşlarımızın cenazelerine katılarak yakınlarının acılarını paylaştık. Buradan bir kez daha sel felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, kederli ailelerine başsağlığı diliyorum. Yaralanan vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Can kaybı haricindeki bütün gidenleri yerine getiriyoruz. Yaralarımızı da kısa sürede saracağız. Ondan kimsenin şüphesi olmasın. Buradan söz veriyoruz. Kalıcı yollarımızı, köprülerimizi, bina ve sanat yapılarımızı en kısa sürede yeniden yapacak ve bunların açılışlarını da hep birlikte gerçekleştireceğiz.
Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tüm bakanlıklarımız buradaki çalışmalarını koordinasyon içerisinde hızla devam ettireceklerdir. Biz de bakanlığımız olarak tüm birim ve ekiplerimizle sizlerin yanında olmaya, birliğimizden aldığımız güçle çalışmaya devam edeceğiz. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken bölgede üstün gayretleriyle çalışan ve emek sarf eden askerinden sağlıkçısına, karayolcusundan ormancısına herkese yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.